Selam, bugün günlerden What If günü. Her hafta yaptığımız gibi bugün de 5. bölümü inceliyoruz. Daha önce bahsettiğimiz bölümlerden bir tanesiydi ve hemen konuya geçmek istiyoruz. Siz de bu sırada videoyu beğenip abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bu bölüm ya tüm Avengers zombi olsaydı konusunu işliyor. Bölüm Hulk'ın uzaydan Doctor Strange'in evine düşüşüyle başlıyor. Aynısı orijinal filmde de olmuştu. Thanos'un gelişini haber vermek için geri dönmüştü. Etrafta kimse yok ve bu sırada Black Order ekibi geliyor. Bunlar kimdi derseniz Thanos'un ölüm takımı. Vision'daki ruh taşını almak istiyorlardı. Gerçi burada gelenler sadece Ebony Maw ve Black Dwarf. Bruce Hulk'a dönüşemiyor. Filmde de aynı şekilde Hulk ona karşı çıkıyordu. Bir portal açılıyor ve içeriden Avengers çıkıyor. Tam rahatladım derken tüm ekibin zombiye dönüştüğünü görüyor ve Strange dahil. Bruce bu şaşkınlıkla ne yapacağını bilemediğinden onu Strange'in pelerini kurtarıyor. Hatta ilerleyen süreçte onları Wasp ve Spider-Man kurtarıyor. Bu arada son iki bölümdür Watcher'ı daha insansı görüyoruz. Normalde monolog halinde verilen düşünceleri artık konuşurkenki hareketleriyle beraber veriliyor. Tüm dünyanın zombi virüsü kapmasının sebebi Hank Pym'in kuantum boyutunda kaybolan eşinin orada mutasyona uğramış bir virüs kapmasıymış. Karısı bunu Hank Pym'e bulaştırınca geri döndüğünde kızı Wasp son anda onun saldırısından kurtuluyor ama Ant Man de zombi oluyor. Böyle böyle tüm dünyaya yayılıyor. Spider-Man'in zombi kıyameti bilgilendirme videosu çok keyifliydi. Bucky, Sharon Carter, Dora Milaje'den Okoye bile vardı. Sağlıklı bir şekilde kalmayı başaran kahramanlar bir toplama kampının haberini alıyorlar. Bir ihtimal tedavi bulma umuduyla zombiler ile en az temas kuracakları şekilde plan yaparak bir trene atlıyorlar. Gidecekleri yerde S.H.I.E.L.D'ın ilk üslerinden birisi. Trenden öncesinde onu çalıştırmaları gerekiyor ve istasyonda ayrılmaya karar veriyorlar. Bu sırada Spider-Man ayrılmanın iyi bir fikir olmadığını belirtip hiç mi korku filmi izlemediniz diye çıkışıyor. Okoye ise Wakanda'da korku filmlerine ihtiyaç duymuyoruz. Onun yerine Amerikan yapımı reality show'ları izliyoruz, yeterli oluyor diyor. Mükemmel sert bir göndermeydi. Bu süreçte Sharon ölüyor. Hawkeye ve Falcon'u zombi olarak görüyoruz. İlk ölenlerden biri ise Happy. Spider-Man'in kaderinde hep birilerini kaybetmek var. Asla mutlu olacağı bir senaryo yazmıyorlar çocuğa. Son dönemde Spider-Man ve Doctor Strange'in pelerinin tuhaf bir ilişkisi var ve bu ufak ufak gözümüze sokuluyor. Yakın zamanda gelecek olan No Way Home filminde Strange ile Peter Parker'ın ilişkisini artık biliyoruz. Ancak Strange'in pelerininin ne anlamda Peter ile ilişkilendirileceğini henüz çözemedik. Eğer filmde de net bir şekilde kullanılırsa ancak o zaman öğrenebiliriz. Düşündüğümüzde Peter Parker etkileşimde olduğu herkesten bir parça bir şeyler alarak gücüne güç katıyor. Eski versiyonları tam olarak böyle değildi ama orijinal zaman çizgisinde, yani bu evrende Tony ile yakınlığından sonra nanoteknolojik bir kostüm aldı. Şimdi de mistik güçler kullanacağını biliyoruz ve belki pelerini ara ara kullanabilir. Bilemeyiz. Neyse, diziye geri dönelim. Bucky'ye Kaptan Amerika'yı öldürtmeleri birazcık acımasızca olmuş. Wasp da trendeki bu çatışmadan ufak bir sıyrık aldığından mecburen yolculuğu tamamlayamayacak. Zaten ileride de yakıtları bittiği için büyük bir zombi ordusunun arasında kalıyorlar. Wasp son kez gücünü kullanarak büyüyor ve herkes tedavi bölgesinde çitlerin içerisine bırakıyor.
Ardından da zombilerin arasında kalıyor. Peşinden Vision'ı görüyoruz. Zihin taşı sayesinde zombiler ona yaklaşamıyor. Kamp alanından uzak durmalarının sebebi de zihin taşının yaydığı frekans zaten. Vision yaptığı deneyler sonucunda Ant Man'i yani Scott'ı kurtarmayı başarmış. Sadece kafasını kurtarabilmiş tabi. Ancak işler tam olarak öyle değil. Vision'ı gördük, bir yerlerde gözümüz Wanda'yı da aramıştı ki zombi gelini sığınakta bir yerde kapalı halde gördük. Ardından Bucky T'Challa'yı bulunca bunların Vision'ın bir tuzağı olduğunu anladık. Vision Wanda'yı tedavi etmeye çalışmış ama kontrol edilemeyecek şekilde güçlü biri olduğundan Wanda tedaviye cevap vermemiş. Vision da ona olan aşkından dolayı öldüremeyeceğini bildiğinden insanları kendilerine çekip Wanda'yı beslemeye karar vermiş. Strange'in pelerini Scott'ın kafasını kurtarıyor. Scott'ın ne kadar komik biri olduğunu hepimiz biliyoruz. Oradan kaçarken de Wingardium Leviosa diye bağırması mükemmeldi.
Wingardium Leviosa!
Vision çok çabuk herkese hak veriyor ve Wanda'ya karşı geliyor. Kendi zihin taşını sökerek ölüyor ve tedaviyi bulabilmeleri için T'Challa'ya veriyor. Böylece Wakanda'ya gittiklerinde bu durumdan kurtulmanın bir yolunu bulabilecekler. Hangarda bir jet var ve bununla Wakanda'ya gidebilecekler. Bruce da kendini feda ederek Wanda ile savaşıyor. Ancak bu savaşın kazananını göremiyoruz. Jet'te sadece Spider-Man, T'Challa ve Scott var. Onlar jette kaçarken en son zombi Thanos'u görüyoruz ve bitiyor. Bu arada Thanos'un elinde sonsuzluk taşları vardı. Haftaya bir devam bölümü gelse fena mı olurdu? Düşünsenize, Thanos taşları kullanarak blip olayını gerçekleştiriyor ve orijinalde kim yok olduysa herkes yine aynı şekilde yok oluyor. Ve geriye sadece Scott'ın kafası ve Strange'in pelerini kalıyor. Ant-Man'ı kullanarak yapılabilecek efsane komik bir bölüm çıkabilirdi ortaya. Bu bölümde tekrar fark ettik, Spider-Man'den büyük bir depresyon bekliyoruz artık. Herkesi kaybetti. Hala etrafa pozitiflik saçan biri. What If'te ona yer verilen bölüm kaldırılmıştı. O yüzden ileride gelecek olan son 4 bölümde görme ihtimalimiz ne yönde bilemiyoruz. 5. bölüm hakkında ne düşünüyorsunuz? Son 2 bölümde bize gayet elle tutulur bir hikaye veriyorlar ve bu iyi bir şey. Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Önceki bölümlerin incelemelerine de yukarıdaki bağlantılardan bakabilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.